Gerçek bal koyacaksın.
Gerçek bal var mı?
Var tabii canım, arılar çalışıyor ya.
Çalışıyor diye. Vay be.
Çalışan arılar da var ya Ahmet amca.
Var var. Pekmezden çalış. Şekerden çalış.
Bak dün ben o marketten, Türk marketi var ya, oradan ya var abi de fark etmez.
Hangi market? Nerede? Var mı?
Evet, Türk market. Oradan bir bal baktım. Balda dört buçuk euro yazıyordu üzerinde.
dört yüz.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. dört buçuk euro yazıyordu balda.
He.
O
Yarım, yarım kilo var mı?
yok ya, iki yüz elli gram, üç yüz gram ne? O petek var ya hani mumlarıyla beraber içersin.
He.
Neyse baktım ettim, üzerine yazıyordu ki bal e, ne derler? Bal sirup yazıyordu. Bal sirup.
Bal şurup yazar.
Yüzde on yedi mi? Yüzde on beş mi? Lan o zaman niye vereyim ki ben ona o parayı?
Açıkça yazıyor adam.
Bal şurupun ne işi var lan orada? Ben onu bal, bal, ben bal için alıyorum onu.
Açıkça yazıyor.
Şurup için niye alayım? Sağ olasın Faruk kardeşim, iyiyim. Sen nasılsın mübarek? Sesim iyi geliyor mu arkadaşlar? Aleykümselam. Fatih Bey. Aynen Faruk Bey. Arkadan cipler selektör çekiyor. Bu kardeşine selektör çekiyor. Şimdi gaza bassam ben onlara çekeceğim. Delikanlı olun, yavaş gidin. Sağdan gidin. Geliyor hocam, geliyor. Bugün ne alıyoruz? Bugün ne pişiriyoruz? Bugün baldo pirinç pişiriyoruz arkadaşlar. Bulgur pilavı, mercimekli pilav pişiriyoruz. O nereden çıktı ya? Pirinç pilavı. Kardeşim benim, Galatyalı kardeşim. Necip Fazıl Kısakürek, ne haber? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Esen toparlar mı da ziyade Esen'i toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Almanız değil. Acele etmenize gerek yok. üç, beş, on, on beş, yirmi her neyse. Doğru mu Ahmet amca?
Doğru.
Saldırıyorlar, birden alıyorlar.
Doğru.
Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı haftalar. Arkadaşlar bir karar verdim. <clears throat> Bir söz üzerine bir karar verdim şimdi. <clears throat> Artık bana şu ne olur, bu ne olur diye sormayın arkadaşlar. Kapatın konuyu. Başka bir şey söyleyeceğim. Dinleyin. Ekmek teknesi kardeşlerim. Aleykümselam.
Arkadaşlar bu bilgi doğru bilgidir. Doğru bilgidir. Bütün hisseleri satın. Bütün hisselerden çıkın arkadaşlar. Bütün hisselerden çıkın. Herkes C R D F A hissesine geçsin. C R D F A. C R D F A hissesinde bir yıla kadar altı yüz T L yapacaklar arkadaşlar. Bu kesin bilgidir. Kesin bilgi geldi. Duyumlar sağlam. Kesin bilgi geldi arkadaşlar. Bir yıla kadar C R D F A'yı altı yüz T L yapacaklar arkadaşlar. Yavaş yavaş kap haberleri gelmeye başlayacak. C R D F A'dan iki milyona, iki buçuk, üç milyona kadar alabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Alabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Bakın. Alın, almayın demiyorum. Buna siz karışırsınız. İster alırsınız, ister almazsınız. Ben bilgi aktarıyorum. C R D F A hissesinde gelen sağlam bilgi altı yüz T L'ye kadar götürecekler. Ama bir yıl sürede. Öyle söylendi. Bir yıl sürede arkadaşlar. Bir yıl sürede. O yüzden benim naçizane fikrim şu anda en mantıklı, en iyi borsada yapılması gereken, ben söyleyeyim de ister yapın, ister yapmayın. İster alın, ister almayın. Aleykümselam Zafer. Bu size kalmış bir şey. C R D F A hissesine bütün paranıza girin arkadaşlar. Ama dediğim gibi yine yüzde yirmi beş otuz nakitte kalsın. C R D F A hissesi arkadaşlar. Bütün hisseler ne var ne yok satın. Hepsinden çıkın arkadaşlar. Hepsinden çıkın. Artık hepsinin cılkı çıktı yani. Hepsinin cılkı çıktı. Cengiz Bey merhaba. O yüzden C R D F A'da da sağlam bilgi altı yüz T L'ye kadar bir yıl içerisinde götürecekler arkadaşlar C R D F A hissesini. Bu yüzden bütün hisselerden çıkın. Zaten piyasada lotu da çok az kaldı C R D F A'nın. Ne var ne yok satın çıkın arkadaşlar. Hepsiyle C R D F A'ya geçin. Brüt takastaki hisseleri satmak için de taban fiyatı yazı eşleşirse oradan satar. Hesabınıza düşer. Ne zaman? Saat on yedi elli altıda hesabınızda para düşer. Bu brüt takastaki A T S, Pamel, Mamel gibi hisseleri satarken de taban fiyatı satış alacaksınız. Nereden eşitse oradan satar. Kalan para hesaplarınızda iade olur arkadaşlar. Pardon. Hesaplarınıza para geçer o zaman. Hemen ne yapacaksınız? Hemen o zaman kapanışa daha on beş yirmi dakika oluyor. Çeyrek geçe kapanıyor çünkü. C R D F A hissesini alabilirsiniz arkadaşlar.
P O L hisse alınır mı alınmaz mı? Ben daha P O L ile alakalı bir konuşma yapmayacağım. Alacağınız hisse senedi C R D F A. Bakın C R D F A kesin bilgidir. Kesin bilgidir. Bana gelen kesin bilgidir. altı yüz T L'ye kadar bir sene içerisinde C R D F A'yı götürecekler arkadaşlar. Haberiniz olsun. bir, bir buçuk milyon, bir, bir buçuk, iki milyon, üç milyona kadar alabilirsiniz. Para durumları nasıl nedir? Ama bir kere de almayın. ellişer, altmışar, yüzer bin liralık, otuzar bin liralık şekillerini alıp tamamlayın alımlarını. Yiğit Reis, Yiğit, Yiğit Akü, unut, unut kardeşim onu ya. Bütün hisselerden çıkın arkadaşlar. Şu anda bütün hisselerde borsada çok büyük sıkıntı var. Allah'ın izniyle, Allahu alem sizi kurtaracak hisse senedi karar verdim çünkü. C R D F A. yüzde otuz nakite bırakın. Kalan paranın hepsiyle C R D F A alın. Bir yıl içerisinde kesin bilgidir bana gelen bilgi. altı yüz T L'ye götürecekler. Ne biçim gidiyor bu adam? Ahmet amca uyuyor. Uyandı. Bak arabaya su almayı unutuyoruz Ahmet amca. Arabaya su almayı unutuyoruz.
Doğru. Bende de
Senin evde yok mu su?
var.
Ne demek nasıl çıkacağız? Satıp çıkacaksın işte ya. Evet arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Bugün kararımı verdim. Son kararımdır benim bu. Bayağı da düşündüm bunun üzerinde. Hisseler şu anda gerçekten sakata doğru gidiyor. Oradaki abuk subuk bir her hepsi yani. İyi diyelim kötü çıkıyor. Hepsinden satın çıkın. Kesin bilgidir. C R D F A'yı bir yıl içerisinde, bakın bir yıl içerisinde altı yüz T L'ye götürecekler. Belki zaman daha da kısaltmış olabilirler. Ama bir yıl içerisinde altı yüz T L'ye götürecekler. Bu bana gelen kesin bilgidir arkadaşlar. Güvenilir bilgi. Bir yıl içerisinde altı yüz T L'ye götürecekler. Piyasada notu zaten kalmadı. Kalanları da topluyorlar. Bir yıl içerisinde altı yüz T L'ye götürecekler. C R D F A hissesini iki üç milyon T L'ye kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız paranızın yüzde yirmi beşi yüzde otuzu nakite kalsın. Geri kalan hepsiyle C R D F A alın. Bütün hisselerden çıkın arkadaşlar.
Bütün hisselerden çıkın. Brüt takastaki hisseleri de taban fiyata satış yazacaksınız. Nereden eş eşitse oradan satar arkadaşlar. on yedi elli altıda satılmış olur. Daha kapanışa altıyı beş geçe kapanıyor. dokuz dakika kalır. C R D F'yi alırsınız o zaman da o parayla da. Tabanda da hangisi tabanda? Ne kadar lot var? Ne bileyim ben. Belki satılır. Doğru mu? Ahmet amca bir Berlin yapar mı? Berlin'e hiç sen gittin mi?
Gittim.
Neresine ama?
O meşhur bir yeri var.
Kreuzberg.
He.
Vallahi mı? Ne zaman gittin oraya?
Bundan kırk sene var.
Au! kırk sene evvel değişik. Şimdi çok daha değişik.
Tabii.
Kreuzberg'e gidelim ama sen hemen diyeceksin ki geri gidelim gidelim demek işte ben rahat edemem o zaman.
Edemezsin.
Bir iki günlük tatili gidi yapabiliriz.
Ne yapalım?
<laughs> Kreuzberg'e direkt Kreuzberg'e gidip video yapacağım. Uşaklara söyledim daha. Hocam İmamoğlu'na soruşturma denildi. Borsa çakıldı, toplam zarar. Ya bu borsayı bu hale getirenlerin Allah belasını versin abi. O kadar söylüyorum. Bu insanlarımızı perişan edenin, borsayı bu hale getirenlerin gerçekten Allah belasını versin. Bin türlü belasını versin yani. Yani gerçekten bıktık ya. Bu nedir ya? Ya arkadaş buradan devletimize sesleniyoruz. Ya şu borsayı bir kontrol edin arkadaşlar. Bu hisselerdeki çok yüklü satışları bir kontrol edin ya. Kağıdı Bornayat Otomotiv örnek on bir gündür düşüyor ya taban taban. Böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir saçmalık var mı ya? Kes anasını sattım şeyini, cezasını. Adama şak koy diyecek kardeşim. Sen bu kağıt kaç paraydı? otuz liraydı. Tekrardan o kağıdı otuz liranın üzerine çıkartacaksın. Çıkartmazsan bir ton ceza diyeceksin. Gibi taşı ellemeyin diyeceksin yani. Hatta gibi taşı da satış yaz gitsin ya, satış yaz sonra döneriz. Şuradan bütün zarlarınız çıksın, paraları kazanın. Ondan sonra evet arkadaşlar elinizde ne var ne yok bütün hisseleri satın. Paranızın yüzde yetmişi yüzde yetmiş beşiyle C R D F alsın arkadaşlar. C R D F alın. C R D F alın. Bir yıl içerisinde kesin bilgidir. altı yüz T L'ye götürecekler arkadaşlar C R D F hissesini. Biraz hızlanak. Altımızda Jaguar var, gitmiyoruz.
Jaguar yok ya arkadaşlar. Yani Jaguar demek istedim. Lafın gelişi söyledim öyle ya. Misal dedim yani. <laughs> Bizde nerede para Jaguar alacak? Jaguar hayvanını almaya bile para. Kedi alırım ben ancak ya. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. C R D F hissesinde kesin bilgidir. Biraz hava alsın. <coughs> Şeyler yok mu orada? Bugün otlamaya gelmemişler galiba.
Yok.
Aa, oradakiler ne? Bir iki tane var orada. İleride. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. C R D F hissesinde kesin bilgidir arkadaşlar. Kesin bilgi geldi bana. Bir sene içerisinde altı yüz T L'ye götürecekler C R D F hissesinin ve lotu da kalmadığından dolayı lotu da bitti arkadaşlar. Bu da çok önemli bir konu. Ve yakında kap haberleri de atmaya başlarlar arkadaşlar C R D F hissesinde. Tamam mı? C R D F hissesinde bir, bir yılda altı yüz T L'ye götürecekler arkadaşlar. Bu kesin bilgi, bana gelen bilgi. Bir yıl içerisinde altı yüz T L'ye götürecekler C R D F'yi. O yüzden bütün hisselerden çıkın arkadaşlar. Yani sıkıntı yapıyorlar. C R D F'yi yüzde yetmiş yetmiş beş paranızı alın. Hem bütün zararlarınız çıksın. Hem bütün zararlarınız çıksın. Hem de para kazanmış olacaksınız. Öbür bütün paldır küldür bunların hepsinden kurtulmuş olacaksınız. Brüt takastaki hisseleri de satabilmek için arkadaşlar taban fiyatına satış yazacaksınız. Nereden eşitse oradan satacak. Ondan sonra paralar hesaplarınıza gelecek. Saat kaçta? on yedi elli altıda hesabınıza para geçmiş olur. O parayla da o zaman e, C R D F hissesini alabilirsiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Yani bu borsamızı bu hale getirenlerin Allah belasını versin ya. Bu ne kardeşim ya? Ulan kontrol edin bir ya. Yol geçen anı mı ya bu? Kontrol edin arkadaş ya. Lan bir bakın arkadaş, ne var bu borsada? Lan bu, bu Borleas Otomotiv. Kim satıyor kardeşim bunları bu kadar? on bir gün taban taban taban. Lan bu ne, dalga mı geçiyorsunuz ya?
Buradan devlet yetkililerine sesleniyoruz yani. Şu Boreas Otomotiv'de, şu Esen'de ve buna benzer şirketlerde bu hareketleri yapanlar, şirketlere izin verenler, şirketlerin hisselerine sahip çıkmayan şirketler, bunlar hakkında buradan istirhamımızdır, arz ediyoruz. Devletimiz kesin soruşturma başlatması lazım ve onlara çok yüksek cezalarla birlikte şöyle demesi lazım. Bu hisselerinizi tekrar sat, alıp alıp eski seviyelerine size çıkartacaksınız. Mecburi hisse satın alma başlayacaksınız diyecek. Eski seviyelerine çıkartacaksınız. Vatandaşı bu şekilde ma- mağdur etmeye hiçbir hakkınız yok. Ulan ondan sonra çıkın Müslümanım deyin. Nasıl Müslümanlık lan bu? Kim Müslüman? La Hristiyanlar daha Müslüman ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yol geçen hanı mı lan burası? Ortalığı kasıp kavuruyorlar. Anasını ağlatıyorlar, mahvediyorlar. Ondan sonra ya her şeyi diyoruz. Her şeyi satın çıkın söyledik ya. Milleti perişan ediyorlar ya. Böyle bir şey var mı arkadaş ya? Yazık günah değil mi bu insanlara? E borsada herkes var ya. İşçisinden, aşçısından, memuruna kadar herkes hisse senedi alıp satıyor. Adam biraz para kazanmak için borsaya giriyor. Borsada çarpılıyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Böyle olmaz yani. Ne var oğlum? Görmüyor musun? Araba gidiyor. Aleykümselam. Ya ne tefecisi kardeşim, tutturmuşsunuz factoring tefeci değil mi? Factoring şu değil mi bu mu? Ulan bu, bu adamlar borsaları Boreas'ta milleti çarptılar ettiler, kalkmışın tefeciden bahsediyor. Ne tefecisi ya? Tefeci mi kaldı? Tefeci mi kaldı? Neden bahsediyorsunuz siz?
Adam çarpılmış donuna kadar hala şirkete tefeci diyor. Ne tefecisi ya? Adam ticaret yapıyor, işini yapıyor. Tefeciyse o zaman devlet izin vermesin onlara. Devletin verdiği izinle, müsaadeyle adamlar iş yeri açıp çalıştırıyorlar. Ticaret yapıyorlar. Bunun adı ticaret yani. Alınmaz, sat çık gitsin, kont- kontrolmatik nedir ya? Bakın tekrar söylüyorum. <clears throat> Diğer hisseler açısından bu gidişatın hiç iyi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bugün karar verdim. Çok düşündüm. Bugün karar verdim. Böyle olmaz. O yüzden, o yüzden ha siz uyarsınız, uymazsınız, yaparsınız, yapmazsınız. Ben burada bilgi paylaşımı yapıyorum sadece. Yatırım tavsiyesi değildir. Aşağıda açıklamada yazıyor zaten. Beni de konuşturmayın o sefer. Bütün hisselerden satıp çıkın. Bundan bir kurtulmak lazım. Bütün hisselerden satıp çıkın. O bir takastaki hisseleri de taban fiyata satış alın. Nereden eşitse oradan satar. on yedi elli altıda hepsi satılmış olur o takastaki hisseler. Direkt C R D F A alırsınız. Kesin bilgidir. Bana gelen kesin bilgidir. Bir yıl içerisinde, bir yıl içerisinde arkadaşlar bakın. Bir yıl içerisinde altı yüz T L yapacaklar C R D F A'yı. iki, iki buçuk milyon, üç milyona kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Bütün zararlarınızı çıkartın. Paranızın yüzde yetmiş yetmiş beşiyle alın. Kalan para nakitte kalsın. Bırakın. Hadi yüzde seksen olsun maksimum. Ama yüzde yirmi nakitte kalsın paranız. <clears throat> Allah'ın izniyle gün be gün paranızın arttığını inşallah göreceksiniz. O zararlardan kurtulacaksınız. Senden şikayetçi olacağım hisseleri... Ya yürü git. Gerizekalı herif. Benden, benden ne şikayetçi olacak? Aptal herif. Benden şikayetçi olacağına millete malı gazlayanlardan şikayetçi ol. Sen ne saçmalıyorsun? Engelledim. Yol gösteriyoruz adama. Adam diyor ki senden şikayetçi olacağım. Cehennemin dibine kadar yolun var. Yürü git. Gerizekalı. Ben bu hisseyi C R D F A'yı yedi T L'deyken vermişim. Ahlaksız. Ne şikayetçi olacaksın sen? Kaç kişi var burada? Aleykümselam Mustafa. Eyvallah Nazmi. Yani Ya İslami hassasiyetle ticaretin ne alakası var arkadaş ya? Sen adamların şey yaptığını, e, e, ne derler onun da, hmm, tefecilik yaptığını gördün mü? Adamların ticaret ticaretin içerisinde <clears throat> yatırım şirketi o. Kalemine bak. Kalemlere bak. Gidiyorsun sen bankadan ev için kredi alıyorsun. İhtiyacın kredi için kredi alıyorsun veya kredi kartı kullanıyorsun. O faizdir yani. Ona faize gidiyorsun. Bu ticari şirket bu. Şirketlere ortak oluyor. Para fonu sağlıyor. Daha bir şeylerle aradaki farkı çözememişsiniz. Adam herkese para ver dağıtır mı ya? Bu kadar aptal mı şirket? <clears throat> Tefe, tefeci mi kaldı ya mübarek adamlar? Ne tefecisi? Kendinizi kandırmayın ya. Ya bir bir <clears throat> ne der ne derler onun adına? Ee, katılım endeksi diye bir saçma sapan bir şey tutturdular, uydurdular, gittiler. Katılım endeksi diye. Ulan katılım endeksi nedir ya? Saçmalık ya. Koç'un, bugün Koç'un, Sabancı'nın bu ay bir tane hissesini katılım endeksine koyuyor, bir dahaki ay çıkartıyor. <laughs> Ya çoluk çocuk oyuncağı, saçma sapan bir şey. Bakın şimdi alt garaja gireceğim ve canlı yayını kapatacağım. Niye saçmalık? Çünkü lan kardeşim onların paraları nereden geliyor? Paralar nereden geliyor? Nereden? Onların bankalarından geçmiyor mu? Katılım bankaları paraları nereden alıyor arkadaş? <clears throat> Katılım bankaları parayı nereden alıyor? Merkez Bankası'ndan para çekiyorlar. Merkez Bankası o parayı faizle veriyor onlara. Nereden geliyor para? Siz de katılım endeksine kar payı alıyorsunuz zannediyorsunuz. Kendi kendinizi kandırmayın. Bırakın bu işleri. Son uyarımdır. Bütün hisselerden satın çıkın arkadaşlar. C R D F alın kendinize paranızın yüzde yetmiş beşiyle, maksimum yüzde sekseniyle. <clears throat> Tamam. Bir yılda altı yüz T L yapacaklar hisseyi. Bana, bana gelen kesin bilgi bu. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Şu anda alt garajın kapısında bekliyorum. Kapatacağım telefonu çünkü internet kapanacak orada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İsteyen alır, isteyen almaz. Arkadaşlar isteyen alır, isteyen almaz. Ben kimseye alın, satın, tutun demiyorum. Benim cebime de girecek bir para yok arkadaşlar. Benim kimseden bir menfaatim yok. Ben burada sizi Allah için uyarıyorum yani. Kendiniz karar verin artık. Başka da bir şey diyecek bir şeyim yok. Bu kadar. yedi T L'den vermiştim zaten ben C R D F'yi. Daha ne diyeyim? Görüşürüz. Allah'a emanet olun.